Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Muazzam bir haberle buradayım. Gerçekten efsanevi ötesi bir etkinlik geliyor ve bugün de etkinliğin bütün oyuncuları belli olacak. Fenerbahçe maçı bittiği anda canlı yayın açacağım ve bayağı bir devam edeceğiz. Yani gece 12'ye kadar falan devam edebiliriz. Hem oyuncular belli olmuş olabilir, olacak olabilir, beraber bakacağız. Hem de aynı zamanda Team of the Year gelmeden önce gelecek olan etkinliğe bakacağız. Gerçekten bu videoya arkadaşlar çok güzel bir bilgi vereceğim bu videoda. Özel bir bilgi var zaten söyleyeceğim. Başka bilgiler de var. Bu videoda güzel şeyler söyleyeceğim. O yüzden videoya like atmayı kesin unutmayın. Yine FM Joker'den video izleyeceğiz zaten arkadaşlar. Onun yaptığı tahminlere de bakacağız. Ve bayağı güzel oyuncular var gerçekten arkadaşlar. Ve bu bedava. Yani gelecek olan oyuncu mevkisi, ülkesi, ligi belli, mevkisiyle ligi belli ve bu oyuncu bedava olacak ve etkinlik kısa süreceği söylendi ve etkinlikte tamam parayla alınan da bir oyuncu var ama free to play yani oynayarak da kazanabileceğimiz bir oyuncu var. Hem de etkinlik kısa, yani muhtemelen alacağımız oyuncuyu bir hafta içinde alacağız. Etkinlik de zaten yakında geliyor. Etkinliğin geldiği zaman da zaten biliyorsunuzdur. Birazdan konuşuruz. Her neyse bugün oyuncular belli oluyor. Haberiniz olsun. EA tweet atacak ya da Antoine söyleyecek. Öğrenmeye çalışacağım demişti ve bugün belli olacak %99. Her neyse arkadaşlar hemen bakalım. Evet, bütün etkinliklerden daha kısa bir etkinlik olacağı söyleniyor. Yıldız oyunu oynayacağı söyleniyor tabii ki arkadaşlar. Ve şimdi arkadaşlar çok özel bir bilgi var. Fransa, Almanya ve İtalya ligleri arasından seçilecek. Bunları zaten biliyorduk arkadaşlar. Bunları zaten konuşmuştuk. Aranızda bilmeyenler de vardı. 3 tane etkinlik olabilir. Lunar, Marquee Event veya Carnival Event olabilir diyor arkadaşlar. En büyük tahminler bunlar. Ve zaman olarak da Karnaval etkinliği uyuyor. Ve diğer etkinliklerde birazcık uyuyor arkadaşlar. Ama çoğunlukla herkes Marquee Event diyor. İlk olarak Marquee etkinliğine bakacağız arkadaşlar. Türkçesini şu anda tam olarak hatırlamıyorum ama etkinlik bu Marquee Stars. Görmüş olduğunuz gibi Bale, De Gea, Havertz falan gelmiş geçen yıl. Muhtemelen Bale hariç herkesi bedavaya alabilmişizdir. Belki De Gea da çok zordur ama mesela bak Almanya Ligi'nden geçen yıl Havertz gelmiş. Bu yıl da sağ orta saha geliyor. Beraber bakacağız arkadaşlar Almanya Ligi'nden kim geliyor. Bir tane santrafor geliyor. Almanya Ligi ve Fransa Ligi'nden gelecek oyuncuları bedavaya alabileceğiz bu arada arkadaşlar. Buna sevinebilirsiniz. Gerçekten bunu bedavaya alabileceğiz. Gerçekten bayağı güzel olacak. En iyi oyunculardan birilerini bedavaya bugün sizlerle beraber hem de bir hafta içinde. Yani bence 94'ü geçtiği sürece bayağı iyi olur oyuncular yani bedavaya alabileceğimiz. Marco etkinliğinin geçen yılına baktık, hemen diğer bir etkinliğimize bakalım. Bir de karnaval etkinliği vardı arkadaşlar ama karnaval etkinliği kısa sürüp bir hafta süreceğini düşünmüyorum. Yani kısa bir etkinlik olarak geleceğini düşünmüyorum. Geçen yıl da bu etkinlikten bayağı güzel oyuncular gelmiş. Karnaval etkinliğini ben Toti'den sonra olarak düşünüyorum. Bence Marquee Stars gelebilir ama zaten bu etkinlik ne zaman geldiğini de söyleyeyim. Yarın geliyor arkadaşlar. Yarın oyunumuza ekleniyor. Canlı yayında sizlerle beraber zaten bekleyeceğiz. Bayağı güzel bir canlı yayın olacak. Ve arkadaşlar hep beraber bunları bekleyeceğiz ve görmüş olduğunuz gibi bayağı da bir oyuncusu var. Yani karnaval etkinliği büyük bir etkinlik olduğu için şu anda geleceğini düşünmüyorum. Karnaval etkinliği oyuncuları da gayet güzel. Ama Marquee Event hem az oyunculu hem de kısa hem de güzel oyuncular alabileceğimiz bir etkinlik olacak. Hemen etkinliğimize o zaman bakalım. Evet arkadaşlar bir geçmişe dönelim dedi ve sizlerle beraber zaten Marquee Event'in geçmişte gelmiş kartlarına bakacağız. Benim arkamdan da Gareth Bale'ı göremiyorsunuz şu anda ama benim arkamda da Gareth Bale var.
Ve Marquee Event'in konsepti burada demiş ve görmüş olduğunuz gibi Marquee Event'in konsepti şu anda ekrana girdiğimizde bu şekilde bir ekran bizleri karşılayacak ve hemen sizlerle beraber etkinliğe gireceğiz. Gerçekten bu etkinlik konusunda çok heyecanlıyım. Bayağı heyecanlıyım. Nasıl bir etkinlik olacak? Görmüş olduğunuz gibi Marco Reus burada. Ben gelmesi benim işime yarayacak olanlara böyle yapayım. Yani kullanışlı olacakları böyle yapayım. Kullanışsız olacaklara böyle yapayım. Sizler de bu arada en çok işinize yarayacak oyuncuları söyleyebilirsiniz. Örnek veriyorum Trap, yani hiçbir şey yoksa da hiçbir şey yapmayacağım. Gerçekten hiç işime yaramayacaksa böyle yapacağım. Mevkisini beğenmem veya oyuncunun kendisini beğenmem umurumda olmaz falan. Böyle yaparım. Çok çok memnun olursam da böyle yapacağım. Zaten bunu canlı yayında da yapmıştık. Her neyse arkadaşlar, hep beraber şimdi gelsin bakalım. Şimdi bakalım kim geliyor? Benjamin Pavard. Bence gayet güzel. Herkesin de işine yarar arkadaşlar. O yüzden böyle yapıyorum. Kesinlikle yani. Herkesin işine yarayacağını düşünüyorum. Başka kim geliyor? Neuhaus. Almanya Ligi'nden bir CM 97'lik bedavaya alınabilirse neden işe yaramasın ama yani tamamen de böyle yapmayacağım. Çünkü çok da hoşuma gitmedi. Serge Gnabry işte burada abi. İşte burada böyle yaparız. Ben kullanmam ama arkadaşlar 98'lik bir sağ ortasa. Rafael Leao 93'lük kesinlikle ben bir Milan'da olarak bugün de Milan'ın maçı var. Çok zor olacak. Theo Hernandez, Hakan Çalhanoğlu yok ama bakalım. Federico Chiesa yok abi yok. Bir sürü sağ kanat var. Zaten Messi'yi bekliyoruz ama tabii size lazım olabilir. İşinize de yarayabilir. MO Nainggolan, bir sürü MOO var oyunda. Nainggolan'ın da 97 gelebileceğini asla düşünmüyorum. Hani yani dislike de yapmıyorum ama arkadaşlar genelim like yani görmüş olduğunuz gibi Chiellini gayet iyi olur bu arada bence, yani işinize yarar herkesin bedavaya alabilirsek özellikle. Renato Sanches nötrüm abi. Renato Sanches çok da şey değil, çok da önemli değil gelmesi. Bakalım böyle çok sizin için en iyi kim olur yorumlara yazsanıza. Vallahi arkadaşlar bunu belirtin ya. Oyuncu bekliyoruz burada bir sürü. Sizin için en iyi kim olur yorumlara yazın yani. Çok zor değil bence. Haydi bakalım like da atın o sırada. Tavin bu arada hala like atmayan varsa like atsın arkadaşlar. Bu video gerçekten hiç emek gerektirmiyor. Evet, hiç emek harcamadım bu videoya. Ama olsun arkadaşlar, like'ınızı atabilirsiniz. Bu videoya ekstra bir şey de ekleyeceğim. Memphis Depay görüyorsunuz. 98 rating. Baya güzel, bak solda da like işareti var. Marco Reus. Arkadaşlar direkt böyle yapıyorum. Normalde sevdiğim bir adam da. Yani MF olarak gelirse şu MF demek arkadaşlar. Yani forvet arkası var ya, hiç kimsenin kullanmadığı pozisyon. O pozisyona gelirse ne anlamı var yani? Bir de Almanya'dan bedavaya alabileceğimiz oyuncu da böyle gelirse gerçekten saçma olur. O yüzden ben kesinlikle kullanmam. Hani Marco Reus gelirse kesinlikle kullanmam. O yüzden de Marco Reus'u böyle yapıyorum. Bu mevkiyle gelirse yani özellikle. Öbür türlü zaten alıp deneriz biliyorsunuz, ben her şeyi yapıyorum sürekli sizler için. Bu aralarda yapmaya devam edeceğiz inşallah. En beğendiğin oyuncuyu da yorumlara yaz diyor burada arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi kesinlikle ve kesinlikle yazabilirsiniz. Şimdi sizlere çok güzel bir şey izleteceğim. Cengiz Ünder'i aldım arkadaşlar. Evet, Cengiz Ünder'i aldım. O anları görün. Ben kendi hesabımı aldığım için o anları bir canlı yayında yaptığım anları bir görün. Bu kadar free to play bir oyun ben hayatımda görmedim ya. Gerçekten şaka gibi ya. Ödüllere giriyorsun buradan. Sonra buraya geliyorsun. Kaydırıyorsun, kaydırıyorsun. Buraya tıklıyorsun. Tak, Cengiz Ünder.
Valla mis gibi Cengiz Ünder. Devam et diyoruz. Ana sayfaya geliyoruz. Ve pazarımıza giriyoruz. Hemen sat kısmına da bakalım Cengiz Ünder ne kadarmış. Hep beraber görelim bunu da. Cengiz Ünder 1.5 falan ediyor. Güzel abi. Belki biraz daha düşer geçtikçe ama yapacak bir şey yok. Düşsün abi, çok da önemli değil. 35 gün önce Mesut Özil'i alıp video yapmıştım arkadaşlar. Mesut Özil'i Fenerbahçe kadrosu kurup Mesut Özil'li video yapmıştım. Ve videonun başlığına da Mesut Özil Fenerbahçe'de yazmıştım. Çünkü geleceğini biliyordum. Bayağı bir linç yedim. 35 gün önce yaptığım bir videoydu. Zaten transfer dönemi yok. Yani o video gerçekten Mesut Özil'in Fenerbahçe'de o an olduğunu düşünenler için gelenlere gerçekten bilmiyorum yani hangi kafada geldiler merak ediyorum. O videoda bile linç yemiştim. Daha transfer sezonu açılmadı çünkü. Ama Mesut Özil transfer sezonu açıldıktan sonra ne oldu? Fenerbahçe'ye geldi. Gelmeyecek bile olsa bütün Fenerbahçeliler olarak zaten bekliyorduk. Bütün Süper Lig olarak beklemiyor muyduk? Mesut Özil Fenerbahçe'de olursa ne olur diye bir video yapmıştım. Yani gerçekten o videoyu linç atanlar şu anda utanır mı sanmam. Ama önemli değil arkadaşlar, çok da önemli değil. O videoyu da şu anda i butonuna koyalım. Yani gerçekten arkadaşlar, yani bilmiyorum abi, gerçekten hani insanlar bir şey arıyor, böyle ters yiyecek, kötü bir şey yapacak. Ben adamlar hani onu en azından oyun içinde bir deneyimlesin istedim. Hani deneyimleyin, görün nasıl oluyormuş, bir bakalım o kadroda bulununca neler oluyormuş. Aynısını Fenerbahçe ile Beşiktaş'la Galatasaray'a da yaptım. Yani bakabilirsiniz. Dün de Beşiktaş Galatasaray derbi videosu gelmişti. Yine tahmin tuttu mu tutmadı mı bilmiyorum ama gerçekten ilginç bir maç oldu. O videoyu da izleyebilirsiniz arkadaşlar. O videoyu da şu anda i butonuna koydum yani. Yani güzel gidiyoruz arkadaşlar. Güzel gidiyoruz. Canlı yayınlarda zaten çok fazla futbol konuşuyoruz. Bütün ligleri takip ediyoruz beraber. Özellikle Serie A, İngiltere Ligi vesaire takip ediyoruz arkadaşlar. Süper Ligi zaten takip ediyoruz. Bugün de Fenerbahçe maçından sonra yayın açacağız. Fenerbahçe maçı ile ilgili de konuşuruz. Nimo TV'de açıyorum canlı yayınları. Gelebilirsiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi belki Rooney oyuna gelebilir diyor. Görmüş olduğunuz gibi Totti gelmiyor. Totti'nin yanında çarpı var maalesef. Neden çarpı var? Çünkü yani Totti'de birazcık sıkıntı var maalesef arkadaşlar. Daha hala belirlenmedi. Konsol tarihi belli oldu. Bizim tarih hala belli olmadı. Ama zaten oyuncular falan belirleniyor. Oylama falan yapıldığı için az kaldığını düşünüyorum. Burada o zaman videomuzun sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım beğenmişsinizdir. Yarın size güzel bir video atmayı düşünüyorum. Kadro paketi yorumlama olabilir belki. 2500 beğeniyi geçmiş çünkü. Bu videoda öyle 2500 beğeni geçsin ha. Hadi hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.